Deniz Egece kalıcı zayıflama kamplarının Türkiye'nin en çok tercih edilen zayıflama kampı olmasının pek çok sebebi var. Mesela zorlu diyetler, yorucu sporlar yok. Bedenin mesajına göre beslenme ve günlük yaşamınıza uygun hareket var. Kilo yapan sebeplerin farkındalığı var. Bu sebepleri ortadan kaldıran özgürleşme teknikleri var. İstediğiniz beden için doğruları zihninize kodlama var. Kamp sonrasında bir yıl boyunca sürecinizi izleyen uzmanlar var. Huzur var. Rahatlık var. Aktivite var. Mutluluk var. Eğlence var. Kalite var. Ayrıca şimdi kampımıza katılanlara da bir müjdemiz var. Sağlıklı yaşam hakkında bilgi dolu bir dünya olan 12 aylık Egece TV üyeliği hediye. Çocuğum ne yapacak? Evcil hayvanımı bırakamam diye düşünmenize gerek yok. Aklınızda onlarda bırakmayacak profesyonel bakıcı ekibimiz var.
Ortam çok güzel. Herkes aynı amaçta. Kimse kimseyi yadırgamıyor. Kimse kimseden çekinmiyor.
Diyen var.
Buradaki herkesi çok sevdim. Güzel arkadaşlıklar oldu ve keyifli günler geçirdik.
Diyen de var.
Arkadaşlarım şu an benden haber bekliyorlar. Hepsini buraya göndereceğim. Herkesin buraya gelmesini şiddetle öneriyorum.
Diyen var.
Eğitim sonunda incelmeye başlamışım, güçlenmeye başlamışım ve şimdi 36 bedendeyim. Hepinize şükran ve sevgilerimle.
Diyen de var. Deniz Egece kalıcı zayıflama kamplarında değişiminiz için daha neler neler var. Siz hala yok musunuz?